Herkese merhaba arkadaşlar. sekiz Kasım Cuma günü yine klasikleşen haftalık kapanış yayınımıza hoş geldiniz. Her cuma akşamı yapmış olduğumuz kapanış yayınlarından birinde daha beraberiz. Tansel Çiftçi YouTube kanalına herkes hoş geldi diyorum. Geçtiğimiz hafta, bu hafta da değil, geçtiğimiz hafta özellikle çarşamba, perşembeden beri yaklaşık e, yoğun bir haber akışı içerisinde olduğumuz bir dönem yaşıyoruz ki bu hafta belki de son ayların en yoğun, en önemli haftasıydı. Geçtiğimiz hafta neyle başladık? Önce para piyasaları fonu ve mevduata gelen e, ekstra vergiyle başladık. Oradaki e, sorular şuydu. E, önümüzdeki günlerde acaba bir faiz indirime mi geliyor? Ya da işte burada e, para piyasaları fonuna ve e, mevduat faizine gelen ekstra vergiyle acaba para borsaya ya da dolara gider mi? E, ve bu sebepten dolayı da bir hareketlilik olur mu diye görüşüldü. Daha sonra zaten e, not arttırım kararı geldi. Peşinden bizim enflasyon verimiz, Amerika başkanlık seçimleri derken e, bugün de e, içerisinde bulunduğumuz günde Merkez Bankası Başkanı ve yardımcılarının enflasyonda yeni hedeflerini verdi. Diğer bir ifadeyle de tutmayan O V P'yi bir yukarı yönlü güncellediler. Ama önemli olan şuydu ki bugün de piyasa bundan olumlu yönde etkilendi. Biz ısrarla, kararlılıkla e, para piyasa, para politikasındaki sıkılaşmayı devam ettireceğiz. Burada taviz vermiyoruz, enflasyonu düşüreceğiz e, denildi. Tam toplantı biter bitmez de Sayın Cumhurbaşkanı'nın zaten e, burada aynı e, paralelde açıklama yaparak önümüzdeki günlerde hem enflasyonun hem de faizin e, düşeceğini sinyalini vermesi piyasayı bugün itibariyle olumlu etkiledi. Gelmiş olduğumuz e, gün içerisindeki hareket gayet güzeldi. Biz işin aslında biraz da daha çok daha doğrusu e, teknik tarafına bakacağız. E, çünkü güzel hareketler yapan hisse senetleri görünmeye başladı. Al sinyali gelen hisse senetleri görülmeye başlamıştı. E, yine Borsa İstanbul'un e, T L bazlı grafiğinde de e, dört saatlik grafiklerde al sinyali geldikten sonra bugün de günlük grafikte bir al sinyali geldi.
Daha önce zaten e, en son bir Kasım'da e, pardon bir Ekim'de bir sat sinyali gelmişti. Sabah on buçukta gelen sat sinyalini Twitter tarafında anında paylaşmıştım. E, Bugün de yine saat on iki civarıydı yanılmıyorsam bir e, al sinyali geldi ve o al sinyali gelir gelmez Twitter tarafında yine e, paylaştım anlık olarak. Hani bir al sinyali geldi. Dikkat edilmesi gereken noktalar var tabii ki ama al sinyalinden de size anlık haber vermeye çalışıyorum. O nedenle YouTube kanalını olduğu gibi Twitter tarafını da takip edebilirseniz Twitter tarafında da yine Tansel Çiftçi e, ismiyle e, bulabilirsiniz. O şekilde takip edebilirsiniz. Gün içerisinde anlık sinyalleri vermeye çalışıyorum günlük bazda. Şimdi ufak ufak e, grafiğimize geçelim. E, kapanış yayını olacak ama yayın e, öncesinde sağ olun yine oldukça güzel bir e, talep var. E, Recep Bey demiş ki beklediğimiz hisse alma zamanı yaklaşıyor mu diye. Evet, bazı biraz önce dediğim gibi bazı hisselerde al sinyalleri gelmeye başladı. E, Arife Hanım bildirimi açmış, e, sağ olsun e, takip eden yine arkadaşlarımızdan. Murat Bey'e selamlar. Ramazan Bey yine Konya'dan her zamanki gibi takipte. Günnur Hanım, Bülent Bey Osmaniye'den. E, Fuat Bey demiş ki iyi yayınlar, endekste yukarı çekip e, ani bir düşüş olma ihtimali var mı? Varsa en çok hangi sektörlerde düşüş olur? Bu ani düşüş ihtimali tabii bir haberle olursa o haberin paralelindeki sektörlerle olur. Bir satışla olursa genele yayılır yayılmaz ona bakmak lazım. Son zamanlardaki yıl, son aylarda hatta yıllarda bir endeks mühendisliği var. Endeks ağırlığı olan hisselerde yapılırsa da o hisseleri takip etmek lazım. Ama bunun önüne geçebilmek için bu ihtimal her zaman var. Bunun önüne geçebilmek için hep ne diyoruz? Kısa stoplarla. Siz mesela atıyorum e, belli bir seviyeden aldınız. Böyle bir endişeniz var. Böyle bir endişenin önüne geçebilmek için kısa stoplarla, iz süren stoplarla almış olduğunuz hisse senedini takip etmeniz gerekiyor. Biraz sonra da onu anlatacağım. Recep Bey iyi akşamlar demiş. Aslı Hanım'a teşekkür ediyorum. Şevket Bey'e, İrin Hanım yine burada sağ olsun. Ee, Hasan Bey ses iyi değil demiş. Arkadaşlar bir kontrol yapabilir miyiz bilmiyorum. Bende herhangi bir problem olmuyor. Ses iyi mi kötü mü yazarsanız sevinirim. Faruk Bey iyi akşamlar demiş. Coşkun Bey yine iyi akşamlar demiş. Ee, evet, Merkez Bankası'nın açıklamaları, enflasyonla alakalı açıklamaları ve peşinden e, Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarıyla endeks olumlu etkilendi. Ee, Sibel Hanım iyi akşamlar. Tarkan Bey, evet Sibel Hanım yeşili gördük ama devamı gelecek mi?
Hasan Bey hoş geldiniz. İlk defa izliyormuşsunuz. Format bilmiyormuş. E, formatımız şöyle Hasan Bey. Sizin gibi ilk defa gelen arkadaşlara da söyleyeyim. Teknik ağırlıklı bir YouTube kanalı ama eğitim amaçlı bir YouTube kanalı. Hisse senedi al sat tut tavsiyesi olmayan bir his-, e, YouTube kanalı. Bu YouTube kanalı hisse senedi tavsiyesinden daha çok bir hisse senedi nerede almalıyız, nerede almamalıyız, İşte aldıktan sonra nasıl takip etmeliyiz, nerelere dikkat etmeliyiz, trend takibi mantığında bir e, YouTube kanalı. E, bütün yayınlarımız hemen hemen e, eğitim tadında oluyor. Cuma günleri haftalık kapanış yayını yapıyoruz. Bazen cumartesi, bazen değil sıklıkla cumartesi pazar hisse senedi yayınları yapıyoruz. Hatta Hasan Bey'in vesilesiyle de şunu söyleyelim. Pazar günü akşamı endekste hisse senetleri içerisinde yine al sinyali vermiş olan hisse senetlerini konuşacağımız bir yayın yapacağız. O yüzden kanalı takibi alır e, ve bu yayını beğenirseniz e, önümüzdeki günlerde hisse senetleriyle alakalı da yayınlarımıza denk geleceksiniz. Hasan Bey, haftada üç gün yayın yapmaya çalışıyoruz e, gündeme göre. Ama piyasa kötüyken e, hatta özellikle Temmuz düşüşlerinden beri piyasanın kötü olduğu dönemlerde her gün yayın açtık. E, piyasa dönme emareleri gösterdiği zaman da her gün yayın açmaya çalışıyorum ki döndü mü, dönmedi mi, neye dikkat etmeliyiz, aman hani şuralara dikkat edin, buralara dikkat edin gibi e, uyarılarda nacizane yapıyoruz. Böyle bir YouTube kanalı. E, aramıza hoş geldiniz. Niyazi Bey, Özlem Hanım, e, Mustafa Bey, Metin Bey, herkese iyi akşamlar. E, Cemile Hanım, Serkan Bey, e, hoş geldiniz Serkan Bey. E, evet, eğitici yayınlarımız e, devam edecek. Ben teşekkür ederim. Ee, onun dışında kim var? Evet, ses olarak iyi demiş arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ee, evet, şimdi iyi diyorlar. Evet, ufak ufak hemen e, şuradan grafiğimize geçelim. Tekrar herkese hoş geldiniz diyelim. Ee, ve yayını beğenip takibi alırsanız da sevinirim diyorum. Ve hemen ekranımızı paylaşıyoruz. Evet, grafiğimiz her zamanki gibi. Ee, şöyle yapalım. T L bazlı bir grafik üzerinden konuşacağız. Bu grafiğimizin özelliği neydi? Zaten içerisinde bulunmuş olduğumuz düşen trend kanalını sürekli takip edeceğimizi, dikkat edeceğimizi söyledik. Daha önceki yayınlarda olduğu gibi yine bu yayında da her şeyi e, her zamanki gibi dikkatinizi çekmem gereken nokta şuradaki tepki hareketinin bir benzeri olacak mı olmayacak mı? Buradaki tepki hareketinin bir benzerinin olup olmayacağını tabii anlamamız için şu soru işaretini koymuş olduğum düşen trend direnci Bu direnç ne zaman ve hangi seviyelerden geçiyor? Bakın pazartesi, salı ve çarşamba günleri dokuz bin iki yüz elli dokuz bin üç yüz bandından geçiyor. Orada elli puanlık bir tabii zamansallık da geçiyor. Çünkü pazartesi günü bildiğiniz gibi bu düşen trend her zaman her gün aşağı doğru indiği için düşen trend kırılımı da aşağı doğru iner teknik analize göre. Pazartesi günü bu dokuz bin iki yüz elli ise salı, pardon, pazartesi günü dokuz bin üç yüz ise salı günü dokuz bin iki yüz yetmiş beştir örnek. Ee, dokuz bin iki yüz elli de mesela çarşamba günüdür. O nedenle buraya üç günün e, direncini yazdım. Çünkü neden? Pazartesinin kırılması durumunda dokuz bin üç yüzlerin deriz ki evet burası kırıldı. Önümüzdeki günlerde bu kırılımın devamının gelip gelmeyeceğine bakacağız. Yine pazar, salı, çarşamba günü, yani önümüzdeki haftanın da yorumunu bir bakıma tavsiye, e, hangi seviyelerini takip edeceğimizi konuşursak, e, düşen trend seviyeleri dokuz bin iki yüz elli ile dokuz bin üç yüz bandı. Sadece burada doku-, düşen trendimi takip ediyoruz. Hep söylediğimiz, bildiğiniz gibi elli beş günlük hareketli ortalama yılbaşından beri çok güzel çalışan bir elli beş günlük hareketli ortalamamız var. Son zamanlarda bu düşen trend kanalının üst bandıyla paralel iniyor olması buranın güçlü bir direnç olduğunu bize gösterir. dokuz bin iki yüz elli dokuz bin üç yüz, e, düşen trend kanalının üst band diren-, direnci olduğu kadar o bölgeden dokuz bin üç yüz ellilerden bugün dokuz bin üç yüz elli, tabii o da, e, pazartesi, salı ve çarşamba günleri elli beş günlük hareketli ortalama, o da böyle aşağı doğru gelecek. Dolayısıyla aynı bölgeden, aynı bölgeden elli beş günlük hareketli ortalama da geçiyor. O nedenle bu bölgenin önemli bir direnç olmasının sebebi ikincisi bu. Gelmiş olduğumuz noktada daha önceki yayınlarda hep ne söyledik? Biz genellikle gün içerisinde alsat yapmayan arkadaşlara daha çok yayın odaklı, e, yayınlar yapmaya çalışıyoruz. E, onlara odaklı yayınlar yapmaya çalışıyoruz. Gün içerisindeki işlemlerimi çok fazla karıştırmıyorum. Twitter tarafında bazen son üç gündür bu tepkiye oynanan hareket içerisinde gün içi işlemlerimi paylaşıyorum ama bu YouTube kanalının mantığı gün içerisindeki işlemlerle alakalı değil. Biraz daha yeni yatırımcıya, e, günlük grafikler üzerinden, e, alım satım, e, metotları neler olabilir? Hangi indikatörleri kullanırız, nasıl kullanmalıyız anlatmış olduğumuz için günlük grafik üzerinden yorum yapıyoruz. Siz günlük grafik üzerinden bakıyorsanız bir önceki periyoda gelerek, günlüğün bir önceki periyodu nedir? dört saatlik. Bunu yine dediğim gibi daha önceki yayınlarda ne demiştik? dört saatlik periyoda gelerek dört saatlik periyotta al sinyali veriyor olması bizim için öncü bir sinyaldir. Ama unutulmasın ki bu periyotlar, dört saatlik periyotlar düştükçe iki saatliğe, bir saatliğe, e, dakikalığa düştükçe bu al satlar gördüğünüz gibi bakın çoğalıyor. Al sat, al sat, al sat. Bu kadar hızlı ve birdenbire değişen e, sinyaller olabiliyor. Biz o yüzden dört saatlik ve aşağısındaki grafiklere göre işlem yapmayan e, kişiler olarak burayı sadece öncü gösterge olarak kullanıyoruz. dört saatlik grafikteki al sinyali çarşamba günü saat bir mumunda gelmişti. Daha önceki yorumlarda ve yayınlarda hep dediğimiz gibi dört saatliğe bakın arkadaşlar. Yani hisse senetlerinizin, endeksinizin her daim bakmış olduğunuz periyodun bir önceki periyoduna bakarak orada bir sinyal var mı? Orada bir ortalamanın üzerine çıkmış mı? Bakın ortalamanın üzerine çıktığı gün dediğim gibi çarşamba günü saat bir itibariyle, yani aslında çarşamba günü saat dokuz mumunda ortalamanın üzerine çıkıyor. İkinci kapanışı yapmaya başlaması itibariyle yukarı yönlü hareket al sinyaliyle beraber devam ediyor. E burada bu öncü göstergeyi aldığımıza göre sonra kendi e, periyodumuza geçip günlük grafik üzerinden burada da dört saatlikte al geldiğine göre bakın burada al satlar azaldı. dört saatlikte al geldiğine göre bir günlükte de yani günlük grafikte de al gelme ihtimali yüksek diye düşünebiliriz. Ama kesin değil, unutmayın. Teknik analizde hiçbir şey yüzde yüz değil. Peki bunu üç günlük işlemlerde bakın şurada da aynı işlemi gördük. Bakın burada yine üst üste üç gün olmasa bile, yine burada üç gün olmasa bile dört günün üç günü yeşil yanan bir periyot vardı. Burada yine yeşiller üst üste geldi. Allar geldi ama daha sonra sat geldi. Yine burada bir al geldi. Ortalamanın üzerine çıktı ama düşen trend e, ve sat geldi. Hareketli ortalamaların altına geldi. Peki buradaki al tamam mı artık? Dönüyor muyuz? Arkadaşlar aynı şekilde biz artık döndük ve bu düşen trend e, içerisindeki tepki hareketi trende döndü diyebilmemiz için şu düşen trend bölgesinin şu elli beş günlük hareketli ortalamanın kırılıp dokuz bin iki yüz elli dokuz bin üç yüz bölgesinin üzerinde iki gün kapanış yapmamız lazım. Bu yorum endekse göre arkadaşlar. Bu endeks bu şekilde yorumlanırken bazı hisse senetlerinde baktığınız zaman bugün mesela endeks al sinyali verdiyse bazı hisse senetleri iki gün önce hatta e, çarşamba günü al sinyali veren hisseler var. Dolayısıyla biz hep ne diyoruz? Evet, endeks yorumumuz bu ama hisse bazlı bakmamız gerekiyor dediğimiz noktada da ona göre de hisselerimizi değerlendirmemiz lazım. Geçtiğimiz hafta, yani bu içerisinde bulunduğumuz hafta bunları yaşadık. Önümüzdeki haftada bu direnç kırılacak mı, kırılmayacak mı ona bakacağız. Şu an itibariyle hatta dün ve bugün itibariyle kısa vade ortalamaların altında olmamız, üstünde olmamız özür dilerim, önemli ve güzel.
Hatırlarsanız yine eski yayınlarda hep dedik ki elimizde beş altı tane veri olduğu zaman bu verilerin en azından dördünün beşinin pozitif olması durumunda piyasaya daha güçlü pozitif bakabiliriz demiştik. Bunların bir tanesi kısa vade ortalamaların üzerinde olmak. Diğeri şu elli beş günlük ve düşen trendin kırılmasıydı. Mesela alt indikatörümüzün, şöyle açayım bakın, alt indikatörümüzün yönünü yukarı çevirmesi gibi gibi e, verilerimiz vardı bizim. Bu verilerin şu an bakıldığı zaman alt indikatör yönünü yukarı zaten çevirmişti. Peşinden hareketli ortalamanın üzerine çıktık. İkinci olumlu sinyal. Üçüncü olumlu sinyal de bugün itibariyle al sinyali geldi. Ama hep bugünkü öğlen al sinyali geldiği zaman Twitter'da da söylediğim gibi bunun e, devamının, yani tepkinin trende dönmesi için vermiş olduğumuz düşen trend kırılımını e, yukarı yönlü geçmemiz gerekiyor. E, o nedenle biraz önce bir beyefendi sormuştu ya, hani o nedenle bir hisse senedine alım yaptıysanız dün ya da bugün bunu tabii ki vadenize göre takip etmeniz gerekiyor. Ortalamanın üzerinde mi değil mi ona bakmanız gerekiyor. Ortalamanın üzerindeyse bu olumlu. Düşen bir trend çizgisi varsa bu çizginin neresinde, altındaysa o düşen trend çizgisinin kırıp kırmayacağına takip etmeniz lazım. Çünkü burası önemli direnç bölgeleridir. Burada döndüğü gibi yine burada da dönme ihtimali olacaktır. O yüzden burayı takip edeceğiz. Yani bu nedenle de kısa stoplu dediğimiz, işte biraz önce beyefendi sordu ya, birdenbire satabilirler mi? İşte bakın burası kısa stop. Burada al sinyali veriyor. Şurada sat sinyali veriyor. Ya da burada hareketli ortalamanın üstüne çıkıyor. Burada hareketli ortalamanın altına geldiği an siz burada hareketli ortalamanın üstüne çıktı ve al sinyali verdi diye aldıysanız kısa stop mantığıyla düşen trend içerisinde olduğu için hareketli ortalamanın altında olduğu için de ve sat sinyali verdiği için de satmanız gerekiyor. Kısa stop bu. Burada da bugün öğlen on ikide ya da bir hisse senedini dün ya da bugün e, e, bu indikatöre göre ya da bu hareketli ortalamaya göre aldık mı? Okey. Diyeceğim ki buradaki düşen trendi takip edeceğim. Bu kırıldı mı kırılmadı mı onu takip edeceğim. Buralarda pazartesi, salı, çarşamba zorlanabilir. Ama bu zorlanma devam ederken bakın burada zorlandığı gibi burada bakın kırmızı mumlar yanmış. Ama bu zorlanma devam ederken hala ben ortalamamın üstündeysem ve hala sat sinyali gelmediyse disiplinli bir şekilde beklerim. Ne zaman ortalamanın altında e, satışlar, şey ortalamanın altında kapanışlar geliyor ve sat sinyali gelmeye başladıysa da disiplinli bir şekilde stop olabilmem lazım. Bunun adı işte kısa stop. Önümüzdeki günlerde zaten düşen trend kırılırsa da diyeceğiz ki evet kırıldı, üzerinde kapanışlar yapmaya başladık. Yeni bir trend başlıyor diyebiliriz. Dediğim gibi burada biz endeksi yorumluyoruz. Hisse senetlerine de bu bakış açısıyla bakmanız doğru olacaktır arkadaşlar.
E, bu nedenle de biraz daha size yardımcı olmak adına pazar akşamı e, hisse senedi yayınımız e, olacak. Burada dediğim gibi al, sat, tut tavsiyesi içermeyecek. Sadece bu mantıkla baktığın zaman e, al sinyali veren hisse senetlerini e, sizle paylaşacağım. Karar tamam, tamamen sizin olacak. Sorunuz varsa hemen sorularınıza bakacağım. E, o sorulardan sonra da yayınımızı kapatacağız. Kısa bir yayın olsun diye Bekir Bey'e teşekkür ediyorum. E, Hasan Bey e, kanalımıza yeni gelmişti. E, teşekkür etmiş. Tam aradığım demiş. Sağ olun, var olun. İnşallah önümüzdeki yayınlarda da e, beraber oluruz. Sibel Hanım yine her zamanki gibi burada sağ olsun. İsmail Bey, e, Hediye Hanım yine sağ olsun. Yakalamış canlıyı Erdal Bey. Evet, Erdal Bey'in daha önceki yayınlarda hatırladığım kadarıyla e, takip edemiyordu. Daha sonradan seyrediyordu. E, daha sonradan da tabii seyreden arkadaşlara da buradan selam olsun. İyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyoruz. Onlar da kanalı beğenir ve takip alırlarsa seviniriz. Hediye Hanım'a teşekkürler. Ee, yan tahtalar hakkındaki düşünceleri de pazar günü konuşacağız. Hisse senetlerini pazar günü konuşacağız. Kadir Bey yine burada sağ olsun. Ha, Bayındır Bey, e, merhabalar. Tabii isim okuyoruz, <laughs> kusura bakmayın. İyi akşamlar Tuğba Hanım. Ramazan Bey, aynen teknik disipline devam ediyoruz. Daha önceki yayınlarda gördüğünüz gibi al sinyali vermeden e, konuştuğumuz, özellikle bakın şu yayın çok iyi hatırlıyorum. Şuralarda üç gün üst üste, bakın üç gün üst üste, hatta özür dilerim dört gün üst üste yeşil yanan bir yayında bile arkadaşlar al sinyali gelmedi dedik. Bugün al sinyali geldi. Burada al sinyali gelmedi diye herhangi bir hareket yapmadığımız gibi bakın düştü. Ya da bakın burada al sinyali geldi, okey. Ama burada da sat geldi an itibariyle ya da düşen e, şey pardon hareketli ortamın altında kapanış yaptığı an itibariyle şuradaki hareketin hikayesi bitmiştir. Bakın burada alabilen, burada satabilen, eksi bir bile olsa, eksi iki bile olsa, eksi üç bile olsa e, zararına satabilen, stop olabilen bir e, oyuncu ya da borsa e, yatırımcısı bakın dokuz bin sekiz yüzlerden e, dokuz, sekiz bin altı yüzlere kadar olan düşüşten kurtulabiliyor. Yani sizin yüzde üç, yüzde iki, yüzde bir ki burada yüzde üç zarar yok. yüzde bir bile belki var ya da yok. yüzde bir bile zararın olmadığı bir yerde stop olabildiğiniz zaman bakın neyden kurtuluyorsunuz. Ya da en başından Temmuz'dan beri bu yayınlarımız devam ediyor. Ee, sıkı takip edenler bilecektir. Şurada artık bu endeks e, sat verdi, dikkat edin arkadaşlar dediğimiz yirmi dört Temmuz YouTube yayınımıza da dönebilir, kontrol edebilirsiniz. Buradaki düşüşü bu YouTube kanalında konuştuk arkadaşlar. O nedenle dediğim gibi hiç acele etmeye gerek yok. Bu al sinyaliyle beraber yukarı yönlü hareketi takip etmeye kısa stoplarla e, devam edeceğiz.
Yüksel Bey geç kalmış. Hemen yayını başa alın. Ee, bir buçuk hızla beni e, hızlı hızlı konuşturarak yetişebilirsiniz ya da yayını daha sonra seyredebilirsiniz. Arkadaşlar teşekkür ederim. Yine katılım güzeldi. Sağ olun. Son dakikada bir e, yayın açmış olsak bile klasik haftalık kapanış yayınımızı yapmış olduk. E, dediğimiz gibi hem geçmiş geçmiş yani bu haftayı konuştuk hem de önümüzdeki haftaki e, teknik seviyeleri konuştuk. Bu nedenle şu an yayında olan arkadaşlardan yorum ve beğeni alırsam, kanalı takip alırlarsa sevinirim. Daha sonra seyredecek olan arkadaşlardan da e, kanalı takip al- alırlarsa, yorum yaparlarsa, fikir ve düşüncelerini iletirlerse herkese cevap veriyorum arkadaşlar. Cevapsız bir e, yorum be- bırakmıyorum. E, hatta emoji gönderene de yine emoji ile de olsa cevap veriyorum. Hepinizin desteği için teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın. Sağlık dolu bir hafta sonu diliyorum. E, Pazar günü hisse yayınımızı lütfen kaçırmayın. Al sinyali veren hisse senetlerini konuşacağız. Kendinize iyi bakınız. İyi akşamlar diliyorum. İyi hafta sonları.